Merhaba arkadaşlar. Koinim.com hesabınızdan TL çekme işlemi nasıl gerçekleştirilir? Öncelikli olarak tabii ki de Koinim.com hesabınıza giriş yaptıktan sonra TL işlemleri bölümüne bakacağız. Banka hesaplarım bölümüne bakıyoruz öncesinde. Ben iki tane banka hesabımı sisteme tanımladım, kaydettim. Siz de buradan isim bölümüne dilerseniz kendi isminizi veya bankanın ismini de yazabilirsiniz. Nasıl akılda tutacaksanız o şekilde kaydedersiniz. Buraya da IBAN numarasını yazıyorsunuz. Kendi IBAN numaranızı. Ekle dedikten sonra işlem tamamdır. Yalnız öncesinde bir bilgi paylaşayım. Koinim.com hesabınızdaki isminiz, soy isminiz, banka hesabınızda da aynısı geçerli olmak durumunda. Yani ailenizden herhangi birinin IBAN numarasını buraya yazarsanız veya arkadaşınız da olabilir. TL çekme işleminiz iptal edilecektir. Ekledikten sonra TL çek diyoruz. Burada benim iki tane tanımlamış olduğum banka hesabı var. İstediğiniz, siz de eğer birden çok kullanırsanız hangisini tanımlamak isterseniz burada yapabilirsiniz. Örnek olarak Enpara dedik. 10 TL'lik bir TL çekim talebinde bulunuyorum. TL çekim talebiniz işleme alındı. İşleminiz onaylandığında mail ile bilgilendirileceksiniz yazısı geldi. Öncesinde burada bir yazı var. Bunu da paylaşmak istiyorum. Çekmek istediğiniz miktarı belirleyin. Banka hesabını seçin ve TL çek tuşuna basın. TL çekme işlemleri 2-3 günü içerisinde gerçekleştirilir. Açılan talepler kırmızı çarpı tuşuna basılarak iptal edilebilir.